Tamam, tamam, görüşürüz.
Aynı herhalde 1,5 saat, bir saat falan yayın yaptık abi.
Abiler lütfen çekim yapmayalım. Bakın lütfen.
Abi gidiyorum.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Baba battaniye yat baba.
Evet, açın, açılın. Arkadaşlar açın. Açılın. Açılın. Tamam, tamam ama bak zarar veriyorsunuz.
Evet, sağa solu boşaltın. Boşalt. Arkadaşım çekin. Tamam abi tamam. Gel çalışmayın tamam.
Hadi. Arkadaşlar şurayı bir boşaltalım lütfen. Lütfen.
Anne geliyor tamam mı?
Kızı var. Lara bin. Lara bin. Gel.